Merhaba arkadaşlar. Bugün Bosch'tan IXO bir el aleti satın aldım. Şöyle göstereyim. El vidalama, şarjlı el vidalama aleti. Şöyle bir kutusu var. Şöyle bir dış kutusu, kutuyla gönderdiler. İçerisinden şöyle bir cihaz. Cihazı şöyle göstereyim. Işığı çok güzel yanıyor. Şöyle ileri itince sağa dönüyor. Geriye çekince şunu. En ileri itince sağa dönüyor. En geriye çekince sola dönüyor. Ortaya getirdiğimizde de sadece ışığı yanıyor. Işığı her türlü yanıyor arkadaşlar. Dönerken sağa da sola da dönerken her türlü yanıyor. Şöyle göstereyim. Çok güçlü motoru var. Onu söyleyeyim. Şöyle elimle tutmaya çalıştım. Hiç bana mısın demiyor. Yani öyle tıkayamazsınız cihazı. Şöyle göstereyim. Ufak bir şey. Hafif, çok ağır değil. Lityum pil kullanılmış içerisinde. Uzun ömürlü olacağını düşünüyorum. 250-300 lira, 300 liradan aşağı alamazsınız arkadaşlar şu anda. Yaklaşık 50 dolar falan yapıyor. Bizim için büyük para. Sonuçta böyle bir inceleme yapmak istedim arkadaşlar. Şöyle ışığı kapatayım. Işığı bayağı da güzel yanıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hafif basınca sadece ışık yanıyor. Döndürmeden de çalışıyor ışığı. Ama çok bastığımız zaman sağa sola dönüyor arkadaşlar. Evet, ışığı geri açayım. Cihaz bu. Şöyle altından normal USB şarjından oluyor. Type-C değil. Yani eski tip şarjlardan. İçinden zaten bir şarj aleti çıkıyor. Şarj aleti de 5 watt 1 amper. Cep telefonu şarjları gibi. Fena değil. Kalite çok ağır değil ama iyi yani. Bir de kablo çıkıyor içerisinden. Şöyle bir kitapçığı çıkıyor. 3 sene garantisi var. 2 sene garantisi var da bir sene de uzatıyorsun garantiye. Bakın şöyle. Bosch, şu siteye girdiğimiz zaman Bosch'un boschdoit.com buraya giriyorsunuz. Şimdi garantiyi uzatacaktım ben. Onun bilgilerini gireceğim. Siz de bu siteden garantiye artı 3 yıl uzatabilirsiniz. İçerisinden şöyle bir Kağıt çıkıyor zaten. Artı 3 yıl uzatın. Üye olurken şifreyi bir türlü kabul etmedi. Şifrenin sonunda artı kullanın arkadaşlar. Nokta kullanmayın veya ünlem kullanmayın, et kullanmayın. Bunlar denedim. Artı kullanın. Bu sitede bir hata var. 3 yıl garantiyi yaparken ona dikkate alın. Şöyle bir kitapçığı var, içerisinden çıktı. Türkçe de var, en sona koymuşlar. Şurada var. Çok da önemli değil arkadaşlar. İçerisinden şöyle bir şunlar var. 3 tane artı, 2 tane yıldız, bir tane düz. Şöyle altıgenlerden var. Şöyle göstereyim. Şunlardan var yani. Çok çeşitli değil ama işinizi görür. Çok güçlü bir motoru var. Şimdi şunun yerine koyuyorum gene. Bu kadar büyük bir kutuya gerek yoktu aslında. Şimdi kutuyu, cihazı koyup kutuyu kapatabiliriz. Allah Allah, kapatamadık çünkü koyamadım. Kutusu böyle. Güzel, sağlam yani, öyle kırılmaz. Açılırken de şöyle itiyorsunuz. Tak açılıyor arkadaşlar. Adamlar düşünmüş, Alman teknolojisi. Yani paranıza değer arkadaşlar. 50 dolara hayli hayli değer. Bize büyük para 50 dolar ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde şu da. Tabi faturası da e-fatura olarak geldi. Normal gelmedi bana faturası. Onun dışında 3 yıl garantiyi uzatmayı unutmayın. İlk 15 gün süre içi veyahut da ilk bir ay içinde uzatmanız gerekiyor. Yoksa yararlanamıyorsunuz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İyi günler.